Ya baba sakin ol. Artık anla bunu.
Evet arkadaşlar, bugün ee, oynayacağız.
Ablam öldü. Artık yıllardır aynı durumu yaşıyorum. Anla bunu. Ablam öldü.
Şimdi.
Kardeşim.
Arkadaşlar görüyorsunuz bunu. Bu e, yukarı çıkacak.
Tabii gerçeği. Hem de çok
Ne? Gerçekten oyunu da öneriyorum. Çünkü ben de çok oynuyorum. Çok da seviyorum. <gasps> Gitmedi. Gitmedi. Tekrardan yapmamız lazım. Hmm. Şimdi bu küçükten gidecek. Böyle. Sonra geri çıkacak. Şimdi bu büyüğü kontrol etmemiz lazım. Şu zıpla.
Videonun sonuna kadar izlediğiniz için
Tabii gerçeğim geldim. Hem de çok zenginim. Zenginliği boş ver. Sen yıllar önce neredeydin? Şimdi mi aklına geldik? Yıllar önce bu fakirlikten kaçmıştım. Şimdi ise çok param var. Size yetecek kadar. Kızım geldi. Kızım yaşıyor. Kızım yaşıyor. Senin yüzünden bu adam bu hale geldi. Peki bunu düzeltecek param var mı? Kızım gelmiş. Kızım gelmiş. Evet, babam düzeltecek kadar param var.
Ne?
Şimdi buradan gideceğiz bu tarafa.